19. sayımız olan Ekolojik Yaşam dosyamız çıktı. Başka bir dünya mümkün şiarıyla dünyanın birçok yerinden kadınlarla sesimizi, sözümüzü buluşturduğumuz bu sayımızda Nagihan Akarsel Doğalar Arası Ahenk için, Erihan Hasan Kadın ve Doğa Arasındaki Özgürlük İlişkileri, Ekolojik Uyum, Debbie Bookchin Ahlaki Bir Topluma Doğru, Ekolojik Krizin Tarihsel ve Toplumsal Kökenleri, Ecehan Balta Sınıf Lensinden Pandemiye Bakmak, Azize Aslan Ekolojik Ekonomide Kadınların Özneliği, Andrea Reynoso İlmek ilmek örülen direnişler, öldüren sistem tarafından tehdit edilen çeşitlilik, bölgesel bedenlerden bir direniş önerisi. Ariel Saleh, Ekofeminizm ve üreme emeğinin değeri. Andrea Wolf Enstitüsü, Ekolojik Konfederalizm. Sevda Can, Coğrafya, Toplumsal Hafıza ve Hegemonik Saldırılar. Jiyan Bengi, Yıkımın Adımları. Miriam Miranda ve Claudia Korol, Direnişleri Kadınların Bilgeliği ve Deneyimleriyle Örmek. Bhargavi Rao, Hindistan'da Sürdürülemez Tarım Uygulamaları, Doğal Kaynakların Kaybı ve Gıda Güvenliğinin Geleceği. Janet Biehl, Acıyı Dindirmek. Nurten Ertuğrul, Dinlerin Doğa Yaklaşımı. İlden Kibar, Suç ve Ceza. Moyo Huani, Bir Ekokapitalizm Retrospektifi ve Gerçek, Özerk, Bilinçli Ekolojik Mücadele Geliştirmek için Alternatifler. Derya Aydın, Etin Cinsel Politikası. Kayıp gönderge yoluyla hayvan yaşamına ve bedenine el konulması ya da et yemeğiyle erkeklik arasındaki sürekli bağ. Beyza Üstün ile Söyleşi, Ekoloji ve Salgın ile sizlerle. Ekolojik yaşam sayımıza kitap evlerinden ulaşabilirsiniz.